Adımızı ağaç koyuyoruz. Düşünüyoruz ki güzel ve sonsuz tabiatta büyüklüğü, olgunluğu, erginliği, bir kelimeyle mükemmelliği ondan daha iyi gösterecek bir örnek bulunamaz. Ağaç, madde ve ruh gibi her şeyin dış ve iç yüzünü toprak üstünde ve toprak altındaki gür ve dolaşık varlığı ile çizgi ve biçime sokmuş bir semboldür. Necip Fazıl Kısakürek.
Gerçekten büyüklüğü ağaçlardan daha iyi gösterecek bir örnek bulunamaz mıydı? Düşündük. Ağaçlar sahiden de yıllardır köklerini saldıkları topraklara şahitlik ve yoldaşlık ediyordu. Onlar gerçekten de bu şehrin büyüklerindendi. Hatta en büyüklerindendi.
Bunu fark ettiğimizde kendimizi Eyüp'te bulduk. Zira Eyüp, fetihten sonra İstanbul'da kurulan Müslüman mahallelerinin ilklerindendi. Kimlere ve nelere şahitlik etmemişti ki? İstanbul'un hem manevi kıymet hem de şehrin tabiatla münasebeti açısından en büyükleri bu semtte değil miydi?
Fethiyle peygamber müjdesine mazhar olan bu şehirde Osmanlı Devleti özellikle Eyüp semtine hep çok önem verdi. Pek tabii bu kıymetin sebeplerinden biri İstanbul'un en güzel misafirleri ve en güzel şahitleri olan sahabe efendilerimizin kabirlerinin burada olmasıydı. Hatta öyle ki bu sahabilerden biri Efendimizin evinde misafir olduğu Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari'ydi. İstanbul o kadar nasipli bir şehirdi ki Peygamber Efendimiz'i misafir eden sahabe efendimizi misafir etme şansına erişmişti. Nitekim şair de şöyle diyor: Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, Habibi Ekrem'in yari Eba Eyyub el-Ensari. Eyüp Sultan Külliyesi hem Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettirilen ilk padişah camii yani Selatin Camii olması hem de Osmanlı mimarisinin İstanbul'daki ilk örneklerinden biri olması sebebiyle çok önemlidir.
Şehrin iki büyük manevi muhafızının yanında yer alan Faruk Nafiz Çamlıbel'in Ademoğluna en yakın bir ruh taşıyan şeklinde tarif ettiği bir çınar ağacı bulunuyor. Bu çınar, Eyüp Sultan Camii'nin iç avlusunda fethin akabinde Akşemseddin Hazretleri tarafından Eyüp el-Ensari radıyallahu anh'ın kabrini tespit etmek için dikilmiş. Yani fetihten günümüze kadar asırlardır bu şehre eşlik eden büyüklerden biri. Koca beş yüz altmış sekiz sene boyunca İstanbul'a, Eyüp'e, Ramazanlara, mücadelelere, baharlara şahitlik eden bir büyük. Büyüklerimiz bütün mevcudatın bir lisanı olduğunu söylediği gibi tabiattaki kuşların, renk renk çiçeklerin ve pek tabii ağaçların da bir lisanı olduğunu söylerler. İşte çınar ağaçları da bu lisandan payını himaye etme ve koruyup kollama manasıyla almış. Biz de İstanbul'un en büyükleri deyince bu muhafaza lisanını kullanan çınarların da duasını almak istedik.
İkinci durağımız ise Düğmeciler Mahallesi'ndeki Düğmeciler Camii oldu. Düğmeciler Camii ya da eski adıyla Dökmeciler Mescidi, İstanbul Kadısı ve Anadolu Kazaskeri Dökmecizade Mehmet Bakır Efendi tarafından bin beş yüz elli yılında Mimar Sinan'a yaptırılmış. Bu camide İstanbul'un en güzel misafirlerinden birini ağırlamaktan nasibini almış. Hazirede sahabe-i kiramdan Hazreti Cabiroğlu Muhammed el-Ensari radıyallahu anh hazretlerinin de türbesi bulunuyor. Kitabesinde yazılana göre kendisi Mehmedül Ensari'nin yahut Eba Eyyub el-Ensari'nin gaza arkadaşlarındanmış.
Hazirenin tek büyüğü Muhammed el-Ensari radıyallahu anh Hazretleri değil tabii. Aynı avluda bir de dört yüz altmış iki yaşında bir çınar ağacı var. Her çınarda olduğu gibi bu çınarda da bir dede edası vardı. Toprağımızın hakiki gururu. Belki de dedelerimiz o heybetli vakarı, o dağ sükunetini bu çınardan öğrenmişti. Sahabe efendilerimizi, biri beş yüz altmış sekiz, biri dört yüz altmış iki yaşında iki büyüğümüzü ziyaret edip yanlarından ayrılırken aklımızdan dualarına nail olma temennisi geçiyordu.